Hoş geldiniz.
Arkadaşlar hepinize günaydınlar. İzmir'imize günaydınlar. İnşallah hepimiz için hayırlı bir gün olur. Bugün günümüze ilk olarak turizmci arkadaşlarımızla bir değerlendirme toplantısı yaparak başlayacağız. Ee, geçtiğimiz yaz sektörümüz açısından en stratejik döneme biraz sıkıntılı olarak girmiştik. Bu sıkıntının yönetilmesinde, sektörün zarar görmemesinde turizm rakamlarının geriye gitmesi değil, tam tersine ileriye gitmesi noktasında ilgili kurum temsilcisi arkadaşlarımızla pek çok toplantı yaptık. Türkiye'nin dışarıda herhangi bir imaj kaybına uğramaması için pek çok değerlendirme toplantısı yaptık. Beraber bir eylem planı çıkardık ve o eylem planını uyguladık. Şimdi geldiğimiz noktada Türkiye geçen yılki aynı döneme göre yüzde on civarında turist sayısını artırmış gözüküyor. Ve bunun çok üstünde bir rakamla inşallah turizm gelirlerini de artıracağını öngörüyoruz. Şimdi bir takım gelirlerin artırılmasıyla ilgili simülasyonlar var. Ama henüz onları açıklamak için belki erken olabilir. Tam kesinleşmesini bekliyoruz ama benim için çok sevindirici rakamlar bunlar. Tabii İzmir hepimiz açısından çok önemli. Birçok bakımdan önemli. Turizm sektörü bakımından buraya dönük yaptığımız önemli çalışmalar var. Arkadaşlarımızla İzmir'le ilgili ben göreve geldiğimden beri ders çalışıyoruz. Pek çok doğru proje yürürlüğe koyulmuş. Tabii bir kısmı yargı süreçlerine takılmış. Çok önemli ciddi projeler. O yargı süreçlerinin aşılması halinde e, İzmir'le ilgili çok daha önemli adımlar atabileceğiz. Bunun yanı sıra tanıtım stratejimiz açısından, Türkiye'nin tanıtım stratejisi açısından İzmir ve İzmir logosu önemli bir yer tutuyor. Buna çok önemli bir yer ayırıyoruz. E, stratejik bir zaviyeden bakıyoruz. Şimdi arkadaşlarımızla bir değerlendirme toplantısı yapacağız. Ben kendileriyle görüşlerimi paylaşacağım. Kendilerinin çok değerli görüşlerini dinleyeceğim ve istifade edeceğim. Bugünkü programımızda dünyanın her tarafına gittiğimizde birincil gündem maddelerimizden birisi olan Expo ile ilgili yine bir toplantımız olacak. Dünyanın neresine gidersek gidelim Expo ile ilgili mutlaka bir gündemimiz oluyor. Hükümetimiz, devletimizin tüm kurumları Expo meselesi konusunda tam olarak örgütlenmiş durumda. İş dünyası, sivil toplum örgütleri. İnşallah sonuca da yaklaşıyoruz. Umarım bu da Türkiye'miz için, İzmir'imiz için faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Bunun yanı sıra e, yine programda bu Atatürk Müzesi olarak değerlendirdiğimiz yeri, Atatürk Evi'ni ziyaret etmeyi düşünüyorum. Orayla ilgili on dört Kasım'da ihale bitiyor. on dört Kasım'da ihale yapılacak. on dört Kasım'da ihale yapıldıktan sonra yaklaşık tam rakamı da vereyim size. üç yüz otuz gün içerisinde bir yılı geçmemek kaydıyla orayı da tamamlayacağız. O meseleyle yakından ilgileniyoruz. Ben Kültür ve Turizm Bakanlığı olarak arkadaşlarımızın bütün ilgili yüksek düzeydeki genel müdürlerimizle beraber geldim İzmir'e. Ee, gerek turizm açısından, gerek yatırım, gerek tanıtım açısından e, bütün üst düzey bürokrat arkadaşlarımız burada. Bu vesileyle tekrar bir İzmir'deki meseleleri gözden geçireceğiz. Turizm sektörümüz benim gördüğüm sektörler içerisinde en pozitif sektördür. Sürekli olarak ileriye bakan, sürekli olarak sorunları aşma iradesi gösteren, küçük detaylarda boğulmayan, büyük vizyona sahip, Türkiye'nin ekonomisi açısından ama en önemlisi de tanıtılması açısından ve özellikle insani ve kültürel diplomasisine verdiği katkı bakımından son derece stratejik bir sektördür. Kendileriyle yaptığımız her toplantı fevkalade bizim için önemli oluyor. Yeni sonuçlara varıyoruz. Yeni vizyonlara kavuşuyoruz. İzmir her zaman bizim için önemli bir yer oldu. Bundan sonra daha da büyük bir önem vereceğiz. İzmir'de de çok pozitif bir hava var. Her zaman için ileriye bakan bir vizyon var. Umarım bundan sonrasında çok daha iyi işbirlikleri gerçekleştireceğiz ve bu güzel kentimizi daha iyi yere taşıma konusunda elimizden gelen e, gayreti göstereceğiz. E, bunun yanı sıra bu Sayın Başbakanımızın teşrifleriyle açılacak olan kongre merkezimizi bir ziyaret edeceğim. Zaten bütün hazırlıklar tamam ama son halini bir görmek isterim. Daha sonra Kadifekale'de bir takım incelemelerde bulunacağım. İzmir programımız şimdilik bu kadar. Eğer size duyurmadığımız gizli bir programımız olursa öğrenirsiniz zaten. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bugün buraya gelen değerli arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Ee, toplantımızı yaptığımızda zaten arkadaşlarımız vardığımız sonuçları size duyuracaklar. Çok teşekkür ediyorum ve iyi günler diliyorum hepinize. Sağ olun.